Merhabalar, bugün sizlere bakış açımızın, düşüncelerimizin hayatımıza nasıl yön verdiğini, nasıl şekillendirdiğini üzerinden konuşmak istiyorum. Bugün herkesin hayata olan bir bakış açısı var. Herkesin hayata olan bir olumlu ve olumsuz bir bakış açısını görmekteyiz. Peki bu bakış açıları hayatımıza nasıl bir yön veriyor? Yani sürekli bardağın boş tarafını gören, sürekli bir şekilde olayın olumsuz tarafını, negatif yönlerini gören insanların hayatına bir bakın. Bir de sürekli pozitif düşünen, sürekli yaşamış olduğu olaydan ne kadar iyi bir ders, ne kadar iyi bir bakış açısı ya da kendine yararına olabilecek düşüncelerin olduğunu, yani oradan bir şey kapmak isteyen bir insanın bakış açılarıyla diğer taraftan negatif bir insanın bakış açıları arasında tabii ki dağlar kadar fark olduğunu görebilmekteyiz. Peki bunların yaşantılarının sonuçları, yani bunlar bu bakış açılarının sonrasında bu kişiler acaba hayata neler e, başarıyorlar veyahut da ne, nasıl, neyi başaramıyorlar ya da hayatta nasıl bir standart içerisine girebiliyorlar? Bunlara baktığımız vakit olumlu düşünen, hayata sürekli pozitif bakan, sürekli bir şekilde e, yaşamış olduğu en kötü olayda bile o olayın e, pozitif yönünü gören insanların hayatında sürekli ama sürekli bir başarı vardır, bir güzellik vardır, bir mutluluk vardır, bir tat vardır. Bunu bir araştırın. E, bunu çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Ama sürekli ama sürekli hayattan hep olumsuz tarafına bakan, her şeyde şikayet eden, her şeyi eleştiren, her şeyi bozan, her şeyi yıkan, her şeyi dağıtan insanların hayatına bir bakın. Bir de bakmışsınız ki hep sürekli eleştiren, hiçbir şey başarmamış, hayatında bir tabir yerindeyse biraz sert bir tabir olacak, bir baltaya sap olamamış olduğunu görüyoruz maalesef. Bunları tabii bunlar e, bu bakış açıları tabii ki neden önemli? Çünkü illaki hayatımızın her alanında negatif şeyler olacak. İllaki olumsuz şeyler yaşamış olacağız. Ama bunları yaşadıktan sonra, yani başımıza o kötü olaylar ya da olumsuz olaylar geldikten sonra yapacağımız o olumsuz düşünce, yapacağımız o olumsuz, olumsuz eleştiri, yapacağımız o kötü e, karamsar bakış açısı bize bir katkı sunuyor mu? Bize bir değer katıyor mu? Çevremizdeki insanlara bir ışık açıyor mu? Onların sorunlarını gideriyor mu? Maalesef. Hayır. Hiçbir şey, yani hiçbir katkısı sunmuyor. Yani tabiri yerindeyse ortaya kötü bir koku, kötü bir atom bombası atarmış gibi bir hale giriyoruz bu şekilde. O, o hali alıyor. Ama e, hayatın her alanında bir e, değer katmak isteyen, güzel bir bakış açısı sunmak isteyen insanlar en kötü durumlarda bile o güzel bakış açılarını ortaya koyabildiklerini görebiliyoruz. Mesela biz kekemeli, e, kekemelik sorunu yaşayan insanlar olarak Yani e, özellikle kekemelikte başaramayan insanların hayatına bir baktığımda vakit, yani kekemelikte çok sıkıntı yaşayan, çok sorun yaşayan insanların hayatlarına bir e, bakıldığı vakit ya da onların düşüncelerini bir sorguladığımız vakit, ya ben kimim, Allah benim belamı verdi ki benim bu olay başıma geldi. Ben hangi günah işledim ki böyle, bu olay benim başıma geldi. Yani ben dünyanın en şanslı insanlarından bir tanesiyim. Ben şöyleyim, böyleyim. Kendini yerden yere vurur. Dünyanın en talihsiz, en zor, kötü, en kötü olay başına gelmiş gibi görür. Oysa ki onun için verilmiş olan bir lütuf olduğunu bilmez. Bakın gerçekten bugün e, konuşma sorunu yaşamayan bazı çevremdeki insanların e, benim kadar böyle cesaret gösterip, cesaret gösterip ekranlar karşısında ya da bir insan karşısında e, şu bugün bana denilse ki çık yüz kişinin karşısında konuş, hiç korkmadan, hiç çekinmeden, tabii heyecan olur. Çekinmeden kalkıp konuşurum. Neden? Çünkü artık e, birçok denemelerde bulundum. Korkumu, heyecanımı artık bu konuşmaların sıradan bir hal aldığını gördüm. Yani artık takılmaktan, artık kendimi ifade edememekten korkmuyorum. Onlara neler verebileceğimin endişesi içerisindeyim. Daha doğrusu onlara, e, karşımdaki kitleye, karşımdaki insanlara, karşımdaki o e, beni dinlemeye gelen kişilere nasıl daha fazla yarar, e, yararlı olabilirim, onların hayatına değer katabilirim, onun endişesini taşıyorum. Onun e, yani bu şekilde bir, bu seviyede bu seviye. Ama siz bir adım atmıyorsunuz, bir çaba sarf etmiyorsunuz. Sonra kendi hayatına dönüp bakıyorsunuz ki diyorsunuz ki bu benim başıma gelmiş olan en kötü bir olay. Bakın bazı e, konuşma bozukluğu yaşayan insanlar ne yapıyorlar? Hatip oluyorlar. Dünyanın en güzel konuşan insanları haline gelebiliyorlar. Ya da diyelim ki Türkiye'de böyle e, başına bu sorundan dolayı e, yani büyük bir çaba, büyük bir efor sarf etmesi sonrasında güzel başarı elde eden insanlar var. Kitle konuşmacıları var. Bu şekilde yani sizin aslında bir sorun önünüze geldiği vakit bakış açınız yanlışsa siz istediğiniz kadar güzellikler, yani o başınıza gelen güzel bir olay olsa dahi sizin bakış açınız, sizin zihniyetiniz, sizin o e, olumlu e, olumlu e, görüşünüz yoksa istediğiniz o güzelliklere karşı karşıya kalın, maalesef o, o olay bile çok kötü bir şekilde bakar ve elinizdeki o nimeti kaçırmış olursunuz. Ve hakeza aynı şekilde diğer bir taraftan bak, olaya baktığımız vakit, madalyonun diğer yüzüne baktığımız vakit, başına en kötü olaylar dahi geldiği vakit, en e, sıkıntılı, işte düşmanın başına bile gelmesini istemediğimiz bazı olayların başınıza geldiğini düşündüğünüz vakit, eğer bakış açınız iyiyse, bakış açınız olumluysa, bakış açınız güzelse, O olumsuz tarafı çok güzel bir şekilde gördüğünüzü ve o olumsuzu çok güzel bir şekilde e, pozitife döndürdüğünüzü göreceksiniz ve hayatınızdan tat alacaksınız. Ve herkes sizin o bakış açınızdan, herkes sizin o mutlu oluşunuzda, herkes sizin o bardağın dolu tarafından bakışınıza hayran kalacak. Ve sizin yerinizde belki olmak isteyecekler. Bakın, dünyanın en kötü olayı belki başınıza geliyor. Ama olaylar karşısında e, sergilemiş olduğunuz tavır sizi belki de birçok insanın hayranlık seviyesine ulaştırabilir. O yüzden lütfen ama lütfen bakış açınızı olumluya, bakış açınızı güzele, bakış açınızı pozitife döndürün. Yani negatiflik bize kazandırmaz. Kötü şey, kötü bakış açısı bize kazandırmaz. Zihniyetimizin yanlış çalışması bize kazandırmaz. Biz yani bugün bu dünyaya gelen hiçbir insan ben e, kaybetmek istiyorum, ben hiçbir şey başarmak istemiyorum, Allah zaten belamı vermiş, annem yok, babam yok, çocuğum yok, bilmiyorum e, herhangi bir sığınacak bir dalım yok, hiçbir şeyim yok deyip de e, böyle kendine beddualar, kendine böyle dünyanın olumsuzluğunu çeken insanlardan olmayın. En kötü durumda bile e, sizlerin bence e, sizlere bir orada bir aslında engel varsa o engeli aştığınız sürece sizde büyük güzellikler, büyük bir gelişim olduğunun farkına varacaksınız. Bence bunu e, bir daha düşünün. Hayatınıza bir çeki düzen verin. Hayatınıza bir, bir bakın. Ben hayata nasıl bakıyorum? Yaşadığım sorun karşısında e, şikayet mi ediyorum? Eleştirel bir bakış açısıyla mı bakıyorum? Yoksa çözüm mü arıyorum? Engel varsa çözüm var. Çözümü bulan da başarıya ulaşacaktır. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Pozitif bakış açısıyla bakmanız ümidiyle. Hayırlı akşamlar.